Merhaba arkadaşlar, ben Enes EMER.
Merhaba arkadaşlar, ben de Orkun.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu e, dershaneler gerekli midir? Bunu tartışacağız, bunu söyleyeceğiz. E, arkadaşlar bana kalırsa, yani ilk önce biz bu şeyi söyleyeyim. Arkadaşlar biz bu sene Birey Dershanesi'ne gittik ikimiz de. E, Birey Dershanesi güzel bir dershaneydi bence bana göre. Yani diğer dershanelere bakarsak bence güzel bir dershaneydi. E, ama arkadaşlar yani ben gitmeme taraftarıyım dershanelere. Biz ilk önce arkadaşlar gittik. E, derslere falan girdik yani ilk başlarda Y G S'ye kadar falan girdik. Ama Y G S'ten sonra arkadaşlar son üç ay yani L Y S'ye kadar hiç dershaneye gitmedik. Çünkü yararsız olduğunu düşündük ikimiz de.
Evet, bence yani bizce vakit kaybı olduğunu düşündüğüm için hele mesela arkadaşlar cumartesi günü tam ders çalışmamız gereken bir zaman altı saat ders koyuyorlar.
Aynen.
Ki biz altı saat hiç girdiğimizi hatırlamıyoruz.
Aynen.
Son iki dersler olsun, son dört, dört ders olsun çıkıp gidiyorduk arkadaşlar yani.
Bazı... Hı hı. Aynen. Bir de ben şeydim mesela, kendim çalışınca daha iyi anlayan bir insandım. Yani insanım. O da Orkun da öyle.
Aynen öyle, ben de öyleyim.
Aynen. Ya o yüzden arkadaşlar bize dershane gereksizdi. Dershane kimlere gereklidir arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Ee, yani hafif tembel, e, sabah geç kalkan mesela hafta sonu diyeyim. Dershane saat sekiz buçukta başlıyor. Normalde birde falan bitiyor sallıyorum. Ama mesela hafta sonları saat bire kadar uyuyan insanlar var. Yani öğrenciler var. Arkadaşlar böyle insanlar gerekli. Yani uyuyacağına git dershaneye. Yani yararsız olsa bile yani uyumaktan daha yararlıdır en azından.
Evet.
Böyle insanlar arkadaşlar dershaneye gitsin. Ama artık bir şeylerin farkına varan, böyle hedefi yüksek olan, kendisi kendine taşı çalışabilen insanlar arkadaşlar dershaneye gitmesin bence. Gerçekten çok zaman kayboluyor. Dershaneye git gel bir sürü yol şeyleri yok. İşte derste de bence yani ben kendim çalışınca bin kat daha iyi anlıyorum dershaneye göre.
Ya şöyle söyleyeyim, eğer siz ben yapacağım diyorsanız zaten yaparsınız.
Aynen.
Ee, mesela hiçbir temeliniz yok. Tamam eyvallah, hiçbir temeliniz yok. O zaman gidersiniz.
Hı
Benim mesela arkadaşım var. Kaan mesela.
hı.
Adam sadece e, dershaneye giderek on altı bininci oldu yani.
Aynen.
Dershane yani evde pek çalışmazdı. Bir saat falan çalışırdı.
Aynen. Yani hı
Oradaki testleri, verilen testleri yaparak, çok iyi dinleyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar.
hı.
Ama yani hani dershaneye vakit kaybı olarak ya da eğlence, hocanın dediği anlattığını bile hani dinlediğiniz halde anlamıyorsanız arkadaşlar bunun bir anlamı yok yani gitmeniz.
Aynen aynen. Yani biz mesela bazı dersler isim, isim vermeyeceğim. Bazı dersler anlamıyorduk arkadaşlar.
Mesela fizik yani.
Aynen. <laughs> Fiziği anlamıyorduk. Emre Hoca inşallah izlemez.
Yani
Neyse. Ee, anlamıyorduk arkadaşlar.
izlese de artık yapacak bir şey yok bu saatten sonra.
<laughs> Neyse izlese de arkadaşlar gerçekten yapacak bir şey yok. Anlamıyorduk arkadaşlar çok. Ee, konulardan mıdır bilmiyoruz. Ee, ama yani işte böyle hiç anlam anlamasak bile gidiyorduk derslere.
Hı hı.
Sonra Y G S'ye kadar böyle gittik. Baktık Y G S'den sonra arkadaşlar. Y G S'ye kadar hiç gitmedik arkadaşlar. Son üç ay dershaneye bile uğramadık yani. Parasını da verdiğimiz halde.
Olmayınca olmuyor yani.
Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar sadece e, biraz böyle farkına varmayan, saat ikiye on ikiye kadar falan uyuyan kişiler gitsin dershaneye. Diğer bence farkına varanlar kesinlikle bak kesinlikle gitmesin arkadaşlar. Yani hiçbir şey yaramıyor bana göre.
Ben keşke gitmeseydim diyorum yani.
Ben de, ben de keşke.
Zaten biz gitmedik yani.
Aynen gitmedik. Parasını verdik gitmedik falan.
Yani gitmedik.
Öyle bir enayilik yaptık. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Ee, hı hı.
Bir de şey söyleyeyim. Mesela e, ek ders koyarlar. Biz o eve geldik mesela, okuldan çıktık. üçte bitti ders. Eve gelesi dört oldu. dört buçukta ders koyuyorlar. Gittik hadi evden değil de oraya gittik.
Hı hı.
dört buçuğa gir, girdik derse. Kaçta bitti? Bir saat mesela beş buçuk altta bitti.
Hı hı.
E, altta eve gidiyoruz. Yoruluyoruz. Yemek yedik.
Aynen, yorgun orada.
yedi, sekiz. Biraz dinlendik dokuz. Ve biz ne zaman ders çalışacağız arkadaşlar?
Aynen aynen.
Hadi on ikiye kadar çalışalım dedik.
Hı hı.
üç saat. üç saat yani yetmez arkadaşlar.
Aynen yetmez.
Hadi ilk baş için tamam da e, onun yerine bir eve gelip üçte geldik, dinlendik dörtte dört buçuğa kadar.
Aynen bir saat dinlen.
Sonra bir başladık sekize kadar.
Yardır git.
Ya da ne kadar çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Bir öyle çalışmak var, bir de böyle takdir sizin arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, takdir sizin. E, diyeceklerimiz de bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle.